Sayın izleyiciler, bugün burada Aile Hekimliği Uygulaması kapsamında 2025 yılı 3. dönem İller Arası Aile Hekimliği yerleştirmesini yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Yerleştirme bilgisayar ortamında Ankara Altındağ 5. Noteri Sayın Ayten Ertaş yerine imza yetkili başkatibi Sayın Raife Üçler'in katılımı ve tespiti ile yapılacaktır. İlan edilen 440 aile hekimliği birimi için başvurusu uygun görülen 148 hekimin yerleştirmeleri yapılacaktır. Yerleştirme işlemi 24 Kasım 2004 tarihli ve 5258 sayılı Aile Hekimliği Kanunu'nun 8. maddesine dayanılarak hazırlanan Aile Hekimliği Uygulama Yönetmeliği'nin 15. maddesine göre 1. İl dışından yerleştirmeye açılan aile sağlığı merkezinde uzman aile hekimliği kontenjanı var ise pozisyonun bulunduğu il dışında aile hekimliği yapan aile hekimliği uzmanlarının, 2. Münhal pozisyonun bulunduğu ilin dışında sözleşmeli aile hekimi olarak görev yapan tabiplerin, 3. Diğer hekimlerin şeklinde olmak üzere öncelik sırasına ve hizmet puanına göre yapılacaktır. Hizmet puanlarının eşit olması halinde tercih sıralamasına bakılacak. Tercih sıralamasında aynı olması durumunda toplam sözleşmeli aile hekimliği süresi fazla olan öncelikli olarak yerleştirilecektir. Yerleştirme sonuçları Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün yhgm.saglik.gov.tr internet adresi üzerinden ayrıca yayınlanacaktır. Şimdi sözü Sayın Raife Üçler'e bırakıyorum.
Evet, kuramızı başlatıyoruz. Hayırlı olsun.
Evet, yerleştirme işlemi tamamlanmıştır. Sonuçların hayırlı olmasını temenni eder. Teşekkür ederiz.